Skriniar transferi muhtemel gibi gözüküyor. Paris Saint-Germain'de beklentileri tam olarak karşılayamadı. Zaten oraya gidişi de biraz bayağı bir çalkantılı bir süreç yaşamıştı, hatırlarsın. Bonservisli olacak, bonservissiz olacak kısmında bayağı sıkıntılar yaşamışlardı. Geç de olsa Paris'e gitti. Ama beklentileri tam olarak karşılayamadı Paris Saint-Germain'de Skriniar. Bir de konuşulan bir isim var ki çok dillendirilmese de zaman zaman adı geçiyor. Kevin Danso, Avusturyalı stoper. Ha, benim tercihim hangisi olur dersen ikisi arasından alabiliyorsam ben Kevin Danso'yu tercih ederim. Hem yaş olarak iki yaş daha Skriniar'dan küçük ama aynı zamanda uzun zamandan beri istikrarlı olarak oynamaya devam eden bir oyuncu, sakatlık sorunu olmayan bir oyuncu, çok atlet, hava hakimiyeti muazzam. İstatistiklerine de baktığımızda şu anda en formda Avrupa'daki stoperlerden biri olarak öne çıkıyor. Ama Milan Skriniar'da eğer sakatlık problemi yoksa, böyle bir risk taşımıyorsa tabii ki üst düzey bir oyuncu. Ama ikisinden biri de alınacaksa eğer, benim anladığım kadarıyla bir kez daha altını çizerek söyleyeyim, Galatasaray üçlü savunmaya geçmeye çok ama çok yakın gibi duruyor.
Benim için burada en önemli şey isimlerden ziyade, çünkü ikisi de çok kaliteli oyuncu. Zaten size Avrupa hedefinize katkı sağlayacak etkiyi verir. Aidiyet en önemli olgu. Özellikle kiralık oyuncularda. Takıma aidiyet, hedefe aidiyet, oyun planına olan sadakat çok değerlidir. Kim gelirse gelsin Okan Hoca'nın o planına ve o hedefine aidiyet gösterip elinden geleni yaparsa zaten Galatasaray'ı üst seviyeye taşırlar. İki isim de böyle isimler.